قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي.
Sonsuz eğlencenin ve lezzet dolu bir geceye hazır mısınız? Akhisarlılar için yılbaşı coşkusunu en yükseğe çıkartacak olan Tütün Otel Teras Restoran, unutulmaz bir geceye ev sahipliği yapıyor. Modern ve şık tasarımıyla sizi karşılayacak olan Tütün Otel Teras, yılbaşı gecesini müzikle, dansla ve sürprizlerle dolu bir kutlamaya dönüştürüyor. Oryantal şovlarla başlayacak olan gece, sahne gösterileri ve benzersiz etkinliklerle zenginleşecek. Zengin menü seçenekleriyle damak zevkinize hitap edecek olan restorantımızda yeni yıla lezzet dolu bir başlangıç yapacaksınız. Siz de bu unutulmaz geceye katılmak için hemen rezervasyon yaptırabilirsiniz. Yılbaşı coşkusunu en üst seviyede yaşamak için irtibat numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Tütün Otel Teras Restoran sizi eşsiz bir yılbaşı deneyimiyle karşılamak için hazır. Yeni yıla coşkuyla merhaba demek için biz buradayız.